Merhaba arkadaşlar, ben Ceylin. Evet, önceki videoda yine 5 tane bebek kalmıştı. Niye? Çünkü ben şuradaki gördüğünüz bebeği almamıştım. Çünkü biz bu bebeği açtık. O yüzden bunu buraya koyup tekrar açmak istemedim. Sonra anneme dedim ki, anne dedim ben bunu videoda göstermiyorum. Haberin var mı dedim. O dedi ki hayır dedi, sen bunu da gösterdi, biz bunu açacağız dedi. Ben de tamam dedim, artık buraya koyacağım. Çünkü bunun aynısı bize vardı. Ben de tereddütte kaldım açsam mı açmasam mı diye. O yüzden bir videoda göstermedim. Hatta birkaç arkadaşımız yazmış daha fazla bebek vardı diye. İşte o fazla bebek buydu. Bunu koymamıştım. Ama bir videoda bu bebeği de açacağım. Fakat bu videoda değil. Peki bu videoda hangi bebeği açacağız? Hemen senin yerine koyalım. Evet, bu videoda işte şuradaki mor saçlı bebeğimizi açacağız. 54 numara. Aslında mor saçlı değil, lila saçlı diyelim. Çok açık bir mor. Elbisesi de çok güzel. Sanırım elbisesiyle kıyafeti birleşik. Bir tane kolyesi var. Bir tane kolyesi var. Ve ayakkabıları da çok güzel. Evet. Hadi o zaman hemen şurayı boşaltayım da açalım. Ve bir de bu bebeğimizin öteki özelliği boyu kısa bu bebeğimizin. Hemen arkadan bakalım. Diğerleriyle karşılaştıralım. Bakın bizim bebeğimiz şurada. Yanındaki uzun boylu bebek. Evet, şuradaki. Hayır, o da uzun boylu. Şurada kısa boylu, evet. Şu normal boylu bebek. Bakın karşılaştıralım. Bunun boyu burada. Bunun boyu böyle gelelim. Bu kızın yaklaşık gözlerine falan geliyor. Yani daha kısa. Evet, hadi bakalım açmaya başlayalım.
You open up and it's all pretend. And I know you think it's worth every dime you spend. You can take it to the grave, but it doesn't end with you.
Evet arkadaşlar, bebeğimi kutusundan çıkarttım. Saçlarının rengi çok güzel. Dokusu da aynı zamanda öyle. Birkaç Barbie'si çok yağlı oluyor ama peşin saçları hiç yağlı saç görmedim. Gerçekten saçlarının dokusu çok güzel. Renkleri de öyle. Arkasında bir enteresanlık yok, yani normal düz bir saç. Hani böyle V kesimler falan oluyor, onlar gibi değil. Düz. Evet, gözleri de bir dakika bekleyin. Bakın gözleri bir değişik. Lila var, gri var. Anlayamadım yani. Öyle göz mü olur hiç? Yani beyazlı, lila, değişik bir şey. Tam olarak rengini söyleyemeyeceğim. Dudağı pembe. Evet, tişörtüne bakalım. Tişörtü diyorum çünkü ben az önce inceledim bebeği. Bakın. Bunlar elbise değilmiş. Bunlar ayrıymış birbirinden. Sevindim aslında buna. Üstünü altını ayrı kullanabiliriz. Bir kolu bükülü, öteki kolu düz. Tişörtü çizgili bir tişört. Siyah beyaz renkte ve üstünde bel yazıyor. Evet, şimdi eteğine bakalım. Eteği böyle. Altında astarı var tabii ki. O kadar fazla şey yok aslında. Yani böylece bir etek bu. Üstüne böyle tül getirmişler. Tütü olmuş. Şimdi son olarak ayakkabılarına bakalım. Evet, ayakkabıları böyle. Önünden sadece şurası açık, şurasında böyle bir kapalılık var. Tam olarak yani ne diyeceğimi bilemedim. Önü açık bir ayakkabı. Bebeğimizin parmakları gözüküyor. Ama şuradan böyle biraz kapanmış, yani değişik bir model. Beğendim ama kötü değil. Topuğu böyle kalından sivriye doğru gidiyor.
O kadar uzun bir topuk da değil aslında. Evet arkadaşlar, bu videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like butonuna tıklayın. Ve hala burada değilseniz abone olun. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.